Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza güzel bir video ile geldim. Mesela siz de şunu yaşadınız mı? Rubik Küp çözmek istiyorsunuz fakat ekranda şöyle yazılar çıkıyor. Ve bu yazılar sizin kafanızı biraz karıştırabilir, hatta sizi biraz sinirlendirebilir. Ama hiç merak etmeyin, bu videoda size Rubik Küp dilinin baştan sona anlatacağım. Bütün harflerin ne anlama geldiğini veya nasıl çevrileceğini anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Şimdi küpü çözmeye başlamadan önce ilk olarak yüzeyleri tanımamız gerekiyor. Şimdi Rubik Küp'te 6 tane yüzeyimiz var ve her yüzeyin İngilizce haliyle bir harfi var. Yani mesela üst yüzey, İngilizce'de üst ne demek? Up demek. Up'ın U'su geliyor yani. Küp dilinde üst yüzey U harfiyle temsil ediliyor. Yani anlatmışımdır büyük ihtimalle. Anlatabilmişimdir inşallah. Her yüzeyin İngilizce halinin baş harfi o yüzeyin karşılık geldiği harf oluyor. Şimdi böyle 6 yüzeyi de sizlere tanıtacağım hangi harf karşılık geldiğini. Üst yüzeyle başlayalım yine. Üst yüzey up. Yani yukarısı up oluyor. Up, U geliyor yani. Üst yüzeyin temsil ettiği harf U oluyor. Sağ taraf right, R harfi oluyor. Sol taraf left, yani L harfi. Ön taraf front, yani ön demek, F harfiyle temsil ediliyor. Ön taraf. Sonra arka taraf var, bakın şöyle. Arka tarafta back, yani B harfiyle temsil ediliyor. Ve son olarak da alt katmanımız kaldı. Aşağısı da down, yani D harfi ile temsil ediliyor. Şimdi ilk olarak bunları anlatmış olduk. Şimdi bir sonraki adımda bu küpteki hamleleri veya döndürüş hamlelerinin isimlerini söyleyerek direkt başlayacağım. Hadi bir sonraki adıma geçelim. Arkadaşlar hemen hamlelere geçmeden önce bir uyarıda bulunacağım. Yani uyarı değil aslında, daha çok bilgilendirme yapacağım. Bir örnek olarak U harfiyle bir örnek vereceğim. U neydi? Up, yani yukarısı. Sadece U dersek bakın, U saat yönünde çevireceğiz. Yani bakıyorum, bakın saat yönü nasıl oluyor? Şöyle dönecek. Ekranda sadece U harfi varsa, yani yanında hiçbir şey yoksa sadece bir kere saat yönünde çeviriyoruz. Sonra şurada gördüğünüz gibi yanında bir kesme işareti var ise o U ters. Yani U up'ı saat yönü tersinde çevireceğiz. Kesme işareti varsa dedim bakın. Hiçbir şey yoksa saat yönünde çevirmiştik bakın böyle. Yanında kesme işareti var ise saat yönü tersine çeviriyoruz. Bakın. Bu şu an ben U ters hamlesini yapıyorum bakın.
Sonra son olarak da harfin yanında bir 2 yazma ihtimali var. Yani U2 yazabilir. Ekranda da gösterdiğim gibi bakın şuraya koydum şu anda tam. Bu da U'yu herhangi bir tarafa iki kere çevirmek anlamına geliyor bakın. Şu an U2 hamlesini yapıyorum mesela. Bu U, U ters, U2. Şimdi bu birazdan anlatacağım şeylerde bunun hem harflerin hem kesme işareti hem de yanında 2 olan versiyonlarını da göstereceğim. Hadi gerçekten döndürüşlere başlayalım. Şimdi ilk başta 3 tane temel döndürüşümüz var. Bu 3 temel döndürüş küpü şöyle sağdan, soldan veya ortadan değil de küpün kendisini döndüreceğiz bu 3 hamlede. Bu hamlelerin isimleri ne? X, Y ve Z. Bunlar biraz koordinat isimleri gibi duruyor olabilir. Biraz da benziyor zaten. Şimdi X ile başlayalım. Sadece X diyorsak X'i yani saat yönünde çevireceğiz demiştik. Az önce söylemiştim fark ettiyseniz. X ters deseydi X'i saat yönü tersinde çevirecektik. Şimdi X ne oluyor? X küpü şöyle elimizde tutarak sadece bir kere çevirmek anlamına geliyor. Hatta bakın şuraya da koymuşumdur büyük ihtimalle şu anda tam. Küpü bir kere şöyle çevirmek anlamına geliyor. Y'ye geçelim. Y hamlesi. Y hamlesi de küpü bir kere böyle çevirmek. Yani saat yönünde bakın yine şöyle yana doğru. Az önce aşağıya çevirmiştik küpü. Bu sefer sağa doğru bir kere çevirdim. Y ters deseydi mesela şurada. Şuraya da koydum bakın. Y ters yazıyor şu an burada. Böyle yapacaktık. Son olarak da Z kaldı. X, Y ve Z. Z de küpü önümüzdeki kısmı hiç bozmayacağız. Sadece küpü böyle çevireceğim bakın. Anladınız mı? İlk başta bakın F hamlesini göstermiştim size. F hamlesini üçlü yapıyor gibi düşünün. Yani böyle yapınca sadece ön tarafı yapıyoruz. Ama Z deyince şu üçünü komple çeviriyoruz bakın. Yani bu üç hamle böyleydi. Şimdi gerçekten sağdan soldan veya alttan olan döndürüşlere geçelim. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız videonun başlarında daha doğrusu yüzeylerin temsil edildikleri harfleri göstermiştim. Mesela sağ taraf R harfi, sol taraf L harfiyle temsil ediliyordu. Şimdi bu hamlelerin yanına kesme işareti veya iki hamlelerini getirerek hepsini teker teker örnek olarak göstereceğim. Şimdi up'la başlayalım. U. Bu U U ters ve U2. Bakın U saat yönü, U ters saat yönü tersi, U2 de iki kere. Sonra sağ taraf R. Bu R. Bu R ters. R2 de iki kere çevirmek. Bakın R, R ters, R2. Sonra left'e geldik. L, L ters, L2. Bakın. L, pardon, L, L ters, L2. Sonra alt tarafa geçelim. D'ydi hatırlarsanız alt taraf D, yani down. D, D ters, D2. Bakın D saat yönü, D ters, saat yönü tersi ve D2. Sonra F, yani front, F ters, F2. F, F ters, F2. Sonra en arkaya geldik. Arka taraf back, yani B. B, B ters, B2. B, B ters, B2. Arkadaşlar şimdi bütün hamleleri öğretebilmişimdir diye düşünüyorum. Şimdi size ufak bir test hazırladım. Bunu sizinle yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıda gördüğünüz gibi bir satır boyunca bir satırlık bir algoritma hazırladım. Şimdi bu yukarıda gördüğünüz algoritmayı yaparsanız, yani doğru bir şekilde yaparsanız küpünüzde bir desen oluşuyor. Yani güzel bir desen oluşuyor. Yapamazsanız da yani yanlış yaparsanız ise videoyu geri sarıp tekrar yapmayı deneyebilirsiniz. Şimdi algoritmayı gösteriyorum. Örnek olarak çözeceğim bir de. F2, D ters, F ters, R, D, F ters, U ters, B ters, D ters, F ters, L, D, B2, R, B ters ve R ters yaparsanız arkadaşlar küpünüzde böyle çok güzel bir desen oluşuyor. Yani küp içinde küp içinde küp oluşuyor. Şimdi bu algoritmayı yaptıysanız ve bu deseni yapamadıysanız büyük ihtimalle yanlış yapmışsınızdır algoritmayı. O yüzden videoyu bir 30 saniye geri sarıp tekrar algoritmayı yapmayı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Umarım size bu küp dilini anlatmayı başarabilmişimdir. Daha fazla bu tarz içerikler için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz.